Bir foto muhabiri çok iyi bir gözlemci olmak zorunda. Yaşadığı toplumu, yaşadığı coğrafyayı iyi gözlemlemesi gerekiyor. Yani birçok insan oralardan görerek işte biz de buraya gitmeliyiz planı yapıyor. Benim en büyük ve ilk ödülüm öğrenciyken olmuştu. Hissi olan, hissettiren fotoğraflar, duygusu olan fotoğraflar, teknik yönü güçlü olan fotoğraflardan öndedir. dört sene önce başladım ay fotoğraflarına ve e, şunu söyleyebilirim, iki ay, üç ay sadece gözlem yaptım. Yani hiç çalışmadan sadece çantayı taşımak için birisi olması gerekiyor. Bir kere bir foto muhabiri çok iyi bir gözlemci olmak zorunda. Yaşadığı toplumu, yaşadığı coğrafyayı iyi gözlemlemesi gerekiyor. Yani ve tanıması gerekiyor. Mesela İstanbul'da bir sürü koru var ve bu korularda işte ziyaretçiler oluyor, gelenler, gidenler ve işte o korularda yaşayan sincaplar var ve sincaplar da hani çok şirin, sevimli hayvanlar. Ve artık vahşi yaşamın içinde olmalarına rağmen insanlarla o kadar haşır neşir olmuşlar ki işte götürdüğünüz bir fıstığı elinizle verip elinizden alıp yediği oluyor bu sincapların. Ve hani bu işte görsel olarak çok güzel bir fotoğraf oluyor. Ben de zaman zaman böyle şeyler çalışıyorum. Evet, hayvanlarla, yani doğayla çalışmak, hayvanlarla çalışmak gerçekten hem beni rahatlatıyor. Çünkü şehrin karmaşasından biraz soyutlanıp öze dönüş tarafında bir çalışma oluyor bunlar. Hem de yaşadığımız yerde insanlara yaşadığımız yerin güzelliklerini gösterebilmek adına. Çünkü sadece kendimiz için çekmiyoruz. Bu çektiğimiz fotoğraflar basında yer alıyor, medyada yer alıyor, sosyal medyada yer alıyor. Yani birçok insan oralardan görerek işte hafta sonu planlarını yapıyor. İşte oradan görüp işte biz de buraya gitmeliyiz planı yapıyor. Hani bu şekilde de vesileler oluyor fotoğrafla. Benim en büyük ve ilk ödülüm öğrenciyken olmuştu. Temel fotoğraf dersini alan her öğrenci sene sonunda o dersin hocasına işte bir portfolyo veriyor. Yani bir portfolyoda ya teknik olarak belli bir konuyu ya da içerik olarak belli bir konuyu çalışmak demek. Yani seri fotoğraflarla bir proje oluşturmak. Ben de Göynük'te olduğum için Göynük, işte tarihi ahşap konakları, işte Akşemseddin Hazretleri'nin türbesinin orada olması, işte oradaki kaldırımlar, taş dar yollar, işte saat kulesi. Hani Göynük görsel olarak çok zengin bir yerdi. Ben de hani Göynük'ü tanıtan bir portfolyo hazırlamıştım ve yaklaşık yüz yirmi fotoğraftan oluşan bir portfolyoydu ve işte oradaki evlerin teknik yapısına kadar, işte oradaki birçok tarihsel bilgiyi de bunların içine koyarak bir fotoröportaj serisi, bir portfolyo hazırlamıştım ve bir albüm olarak bunu teslim etmiştim. Mesela eski Türk filmlerini izlediğimiz zaman da teknik olarak çok kötüdür. Senaryosu belki zayıf, basittir. Belki kostümler, dekorlar çok zayıftır ama içerik o kadar zengindir ki onlar hala izlenir. Hani fotoğraf da aslında öyle. Hissi olan, hissettiren fotoğraflar, duygusu olan fotoğraflar her zaman teknik fotoğraf, teknik yönü güçlü olan fotoğraflardan öndedir. Çünkü duygu bakan insanı, o fotoğrafa bakan insana bir şeyler hissettirir ve o fotoğraf güçlü bir fotoğraf olduğu için bu hissi verir. Yaşlıların sokağa çıkma izninin o bittiği, onlara izin verilen ilk gündü. O gün altı yedi tane dedemizin işte yan yana gelmiş, muhtemelen onlar arkadaşlıkları çok eskiye dayanıyor ki o kadar birbirlerine samimi ve sıcaklardı. O yolda caddenin ortası tabii yasak olduğu için araç geçmiyor. Onlar da hani oranın sahibi gibi o caddenin ortasında kimisi yürüyor, kimisi spor hareketleri yapıyordu, böyle egzersizler yaparak kendi aralarında sohbet ederek yürürken onları görünce onları takip ettim ve orada çektiğim bir kare gerçekten pandemi döneminin hani çok zor bir süreçten geçtik ve onun benim çektiğim tek pozitif fotoğrafıydı. O anlamda benim için önemli bir fotoğraf o da. dört sene önce başladım ay fotoğraflarına ve Şunu söyleyebilirim, iki ay, üç ay sadece gözlem yaptım. Hangi saatlerde doğuyor, hangi saatlerde batıyor, işte ne taraftan batıyor, ne taraftan doğuyor, işte e, hangi lensle e, nereden çekebilirim, hangi lensle e, işte önüne cami koyarsam, işte Galata Kulesi'ni koyarsam, işte Ayasofya Camii'ni koyarsam e, hangi lensle çalışabilirim? Hani bunları e, düşünüp planlayıp e, sonra da e, evet e, hani artık ekipmanımla gideyim deyip e, ve fotoğrafları çekmeye başladım. Ama e, mesela bunu yaparken e, kullandığımız lensler e, kilo olarak neredeyse dört kilo, beş kiloluk e, lensler oluyor. Bir de body'nin ağırlığı. Mesela e, bu tripodu e, lense bağladığımda ve e, çünkü dört yüz milim lensle en ufak titremede e, o fotoğrafa bir e, fluluk veriyor. O yetmeyince e, yanıma monopotumu aldım. E, tripodu e, lense bağlarken monopodla da body'nin altından e, bağlayarak yani üç ayağı dört ayağa çıkartmış oluyorum. Yani olabildiğince az e, titreşim oluşmasını sağlamaya çalışarak. Hani bu şekilde e, ay batarken ay fotoğrafı çekmek aslında kolay. Ama doğarken e, bir yer belirliyorsunuz ve ay çıkıyor. Yani e, kullandığımız e, işte ay nereden doğacak, nereden batacak, işte konumları nedir? Hani bunları e, kullandığım beş altı tane e, telefonumda e, aplikasyon var. E, hani onlarla da e, birbirini test ederek aslında o, o uygulamaların verdiği değerler de zaman zaman yanıltabiliyor. Hiç bitmeyen projeler tabii ki oluyor. Mesela ay bunlardan bir tanesi. İşte e, mesela benim ailem bir köyde yaşıyor ve e, aile fertlerimin, işte akrabalarımın olduğu köy yaşamını anlatan e, bir serim var. Mesela e, onlar da hiç bitmeyen bir proje. Çünkü çekmeye hep devam ediyorum. Bu şekilde e, hiç bitmeyen bazı projeler, e, mesela İstanbul hiç bitmeyen bir proje. Galatasaray maçlarında özellikle mesela sadece Galatasaray değil, Galatasaray büyük takımlarda, işte Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de, işte Trabzon'da o takım yense de yenilse de e, mesela sevinç fotoğrafları, işte gol attıktan sonra e, futbolcuların kendi aralarındaki sevinci ya da kişisel sevinci, işte e, teknik e, ekibe gidip e, onlarla olan sevinci, e, yani bu e, ertesi gün gazetelerde göreceğimiz, e, basında göreceğimiz e, fotoğraftır. Ama e, kaybettikleri zaman da e, bu sefer diğer takım seviniyor. Ama e, diğer takım işte bir e, Anadolu takımıysa onun sevinç fotoğrafı medya için çok önemli değil. Orada yine önemli olan bu sefer bu büyük takımların üzüntü fotoğrafları. İşte e, Yerde e, oturmuş kalmış halleri, işte ellerini açmış, işte bir pozisyondan sonra e, elini yüzüne ya da yüz, formasını yüzüne kapatmış olan bir oyuncunun yani üzüntü fotoğrafı. Dolayısıyla yine duyguya geliyoruz. Yani ya sevinç ya üzüntü. Futbol maçlarında e, önemli olan e, bir pozisyonlar vardır. İşte hava toplarına çıkarlar, işte ikili mücadele yaparlar. Onlar önemlidir. İkincisi e, sevinç ve üzüntü fotoğrafları. Yani benim çalıştığım dönemde e, Galatasaray'da e, Gomis vardı. Yani e, gerçekten gol attıktan sonra e, böyle e, elleriyle e, yerde yürüyerek e, işte bir aslan gibi işte e, hareketler yaparak sevinirdi. Ve e, mesela Galatasaray maçlarında özellikle e, Gomis'i beklerdik. Hani gol attıktan sonra hani onu kaçırmayalım diye e, Gomis fotoğraflarını beklerdik. Ya da üzülürken de hani e, ben şuna bağlıyorum. E, hani motive oluyor ve motivasyonun sonucunda o sevinci ve o üzüntüyü yapıyor. Yoksa e, motive olmayan bir futbolcu yani kaçırdığı zaman çok üzülmez belki ya da belki de onu göstermiyordur. Ama Gomis gerçekten çok e, hani üzülürken de e, sevinirken de e, çok iyi fotoğraf veren bir futbolcuydu. Ya zaten e, bir kere dedik ya on sekiz yirmi kilo daha işe gitmeden o çantayı taşıyarak yoruluyorsunuz. Yani hiç çalışmadan sadece çantayı taşımak için birisi olması gerekiyor. E, sevmeden yapılabilecek bir iş kesinlikle değil. Yani yağmur çekiyorsunuz, karda. Yani doksan dakika boyunca e, insanlar e, dışarıda yürümeye, işte beş dakika bir yere çıkıp gelmeye korkarken işte olimpiyat stadında e, kışın inanılmaz rüzgar olur, işte kar olur, işte yağmur olur. E, oturup e, işte yağmurluğunuzu giyip, işte makinenin yağmurluğunu takıp, işte gerekirse e, bilgisayarın e, yağmur çadırını açıp e, orada çalışıyorsunuz. Hem bunları e, yapmaya devam ediyorsunuz ve maçta olan bir şeyi kaçırmamaya, işte bir pozisyonu, bir olayı, hakemin gösterebileceği bir kırmızı kartı da kaçırmamaya, tribünde olan bir e, olayı e, atlamamaya çalışarak.